Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile yani Resturant Tycoon videosu karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle Restoran Tycoon'da ben yine biraz karanlığım ama yapabileceğim çok şu an telefon yanımda yok. Şöyle biraz oyun kısmak istiyorum arkadaşlar. Bugün şöyle biraz artık arkadaşlar 16.000 lira para biriktirmeye başlıyorum arkadaşlar. Gönül ister bir şef daha alayım, bir garson ama artık yeter arkadaşlar. 16.000 megapot için para biriktirmeye başlıyorum arkadaşlar. Megapot aldıktan sonra da serimizi bitireceğiz. Siz de hemen aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan ben şu ledleri açayım. Böyle bir tık daha iyi oldu şuradan tam kafama geldiği için. O yüzden artık yani canım sıkılmaya başladı arkadaşlar. Yani bir 10 bölüm sonra bitmesini istiyorum. Her bölüme 1600 lira para toplarsak 10 bölümde biter. Yani 50 bölüme falan geldi. Adopt Me'den sıkılmıyorum. Bu Restoran Tycoon'dan sıkıldım. Bu arada bu seri bittikten sonra neye başlayacağım derseniz arkadaşlar tam bilmiyorum. Daha çözemedim. Ama bu videodan sonra arkadaşlar video montajlarken ona bakacağım. Bakacağım. Yine Roblox'tan başlayacağım. Her çarşamba zaten biliyorsunuz GTA videoları çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar GTA bittikten sonra arkadaşlar GTA'nın bir tane izlediğim YouTuber'ın speedrun yapıyor arkadaşlar. Ona göre de oynayacağız. Yani A biliyorsunuz ki herkes olan GTA Vice'in Every yani A görevi var helikopter gibi, onu yapmadan oyunu bitirebiliyorsunuz. Cortez'in birkaç görevini yapmadan oyunu bitirebiliyorsunuz arkadaşlar. Oturtturun. Son bir müşteri. Bir tane de araba alalım. Ya boşverin ya. Hadi ama bir tık hızlı gelin. Şunları alacağım da yukarıya taşıyamıyorum. Tamam, bunları da oturtturdum. Restoranda kapalı duruma getirdim.
Şurada ben bir ismimi değiştirmek istiyorum. İlk kanalı açtığımızda böyle yapmıştık. Oldu. Yukarıya mı götüreceğiz bunu şimdi? Hemen şimdi 5 tane yemek yapalım arkadaşlar. Bu arada hemen aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şu anda bu kadar. Bu arada şu an videoda 4 dakika 40 saniye oldu arkadaşlar. Bir iki hafta daha böyle Resturant Tycoon videosu atsam yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada yarın da sizlerle yeter güzel bir Resturant Tycoon videosu açacağım. Ondan sonra Adopt Me'de ne yapacağım? Oturma odası yapacağım arkadaşlar. Sonra mutfak yapacağım. Sonra da böyle garip garip şeyler yapmaya başlayacağım. Çünkü ev bayağı büyük, hatırlıyorsunuz ki arkadaşlar. Büyük bir ev aldığım için. Kayıt burada akıyor. Burada 5 dakika 34 saniye. Burada 5 dakika 35 saniye.
Olmaz abi. Biri laf ediyordu, altı olmaz.
Hı.
Bu arada arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz hemen aşağıda like atabilirsiniz kanalımıza, beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Sanırım bu kadar. Devam edebiliriz. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimalle arkadaşlar videolar bitti. Yani bu seri bittikten sonra yeni bir Roblox serisine başlayacağız. Böyle oynanacak bir seriye başlayacağım. Bu videoyu montajlarken büyük ihtimalle bakacağım artık. Çünkü benim bundan bir 2-3 gün sürer. Bu akşam uyumayacağım arkadaşlar. Roblox'ta şey arayacağım. Yani yeni çekilecek bir oyun arayacağım. Aslında Roblox var. Roblox'lu bir oyuna başlayabiliriz. Mesela neye başlayabiliriz? Tam bilmiyorum. Vallahi saatlerdir yemek yapıyorum ve hala şurası full arkadaşlar. Hala şurası full. Hala full. Ben şimdi şu yemekleri ya olurken hemen bakacağım yukarıda tatlı isteyen var mı diye. Tatlı isteyen var. Tamam.
Tam destek.
Arkadaşlar teker geldi, açıyoruz artık. Tabii. Teker teker gördüm. Daha sonra da kapalı oylamaya geçtik arkadaşlar. En sonunda ben de
1328 lira paramız oldu. Hemen şuradan bakın. Lan dur. Heh. Hemen şuradan şunu yapayım ben bir. Bu arada arkadaşlar hemen aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoda 11 dakika oldu. Şuradaki ben bir 0 lira para almıştım. 17 liraya almışım herhalde. Bana yanlış kaldım herhalde. Bu arada hemen aşağıdan dediğim gibi bu videoyu sana toplam 10 like istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu sizden toplam 10 like gelirse beni çok çok mutlu edersiniz. Adopt videolarına daha, daha az like istiyorum arkadaşlar. Adopt videolarına 5 like istiyorum. GTA videolarına da şu anlık 1 like isteyeceğim arkadaşlar. O 1 like yeter şu an GTA videolarına. İleride 10. bölümden sonra 5 like isteyeceğim. Yani 2. bölüm, yani 5. bölümden sonra 3 like 5 like çıkacak. Sonra 20 bölü 20. bölümü çektikten sonra direkt videolara 10 like istemeye başlayacağım.
200 lira. 2000 oldu. Şu an 1000 lira topladık bile yani, daha bunlar var.
Oo, değil mi abi?
Ne 200 lira bu arada artık artıyor yani, 200 lira alıyoruz bir masadan.
Peki tamam. Dedik ki arkadaşlar böyle
2373. Bu arada arkadaşlar geçen arkadaşlar salı günkü videomuzda arkadaşlar video kapanmış. Ben fark etmedim. Food truck aldım, çalıştım açar. O yüzden o food truck aldım ya da yok ama food truck diye yaptım yani, parasını topladım.
Evet arkadaşlar, burada
O yüzden kusura bakmayın. Oraları bulabilirsem yani kaydetmemiş aslında, bulmam imkansız. O yüzden yapabileceğim şey yok. Şu anda 2682 lira param oldu. Neyse, burada bir videomuzun sonuna gelelim. Bir 13 lira da burada var. 2695. Burada bir videomuzun sonuna gelelim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Daha çok böyle videolar istiyorsanız hemen